Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle manyak bir video çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Eğer daha çok Minecraft Skywars videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de size bir duyurum var. Lan düştüm. <laughs> Duyurum derken. Arkadaşlar bizim Kuralsızlar TV diye bir kanalımız var. 115 abonesi var. O kanala abone olursanız çok sevinirim. Ben onu unutmazsam açıklamaya da koyarım. Oradan bir de ikinci oyun kanalımız var. Onu da açıklamaya unutmazsam onu da koyarım. Arkadaşlar o iki kanalda abone olursanız sevinirim. İkinci oyun kanalımız da daha yeni video atmadık. Atacağız video. Arkadaşlar eğer yani Kuralsızlar TV'de yeni video çektik. O video çok güzel. Bayağı iyi video. Onu izlemeyi unutmayın. Kanala da abone olun. Kuralsızlar TV'nin. Arada Kuralsızlar TV'ye abone olun. Bana olmayın. Bana da olun. Ama en önemli olan Kuralsızlar TV. Onu da olun. Önemli. Önemli o. İşte arkadaşlar ikinci oyun kanalımıza bugün o video atarız. Ben açıklamaya koyarım onu büyük ihtimalle. Büyük ben unutmam. Unutursam da siz yazın. Bak bir oyun kanalımızın adı Kuralsızlar Gaming. Hemen çıkmaz. Biraz şey yapın. Ben böyle görseli oyun konsolu var. Böyle mavi böyle bir şeyler. Arkadaşlar 9 abonesi var oradan. Ben niye burada yaptım ya? Biraz gibi. Bekle. Arkadaşlar işte her zaman Bed Wars oynuyorduk. Bir de bayağıdır video çekmiyordum. Şimdi Skywars oynayayım dedim. Arkadaşlar bu arada benim kanalda bu aralar video gelmeyebilir. Onu söyleyeyim. Yeni bir tane oyun var. Onun videosunu çekebilirim. Söyleyeyim. Arkadaşlar yani bugün video atmak istedim ben. Şöyle, aa benim Ender Pearl'üm varmış arkadaşlar. Dikkat toplayamadım. Yani bizim oyun kanalına abone olursanız çok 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 sevinirim. Yani bayağı sevinirim. Bayağı sevinirim. Aşırı sevinirim. Ona olun lütfen. Önemli yani. Kuralsızlar TV ya da Kuralsızlar Gaming. Ben açıklama adlarını yazarım. Çünkü şey yapamayabilirim. Onları açıklamaya koymayabilirim. Söyleyeyim. Ama benim şeyim yok. Oha bu adam makro mu ya? Düşmedi. Ya senin de mi var? Ha, benim neyim var? Senin de onu var ya. Odaklanmadım. Arkadaşlar böyle yani. Bu arada arkadaşlar artık bütün videolar facecam'le olacak, onu söyleyeyim yani. Bunu söylemediysem söyleyeyim onu. Arkadaşlar öyle.
Şöyle başka, yani sadece ben Minecraft çekiyorum. Artık sıkılanlar var, onu anladım. Artık yeni videolar, yani artık Minecraft'ı gene çekeceğim ara ara ama artık yeni oyunlar çekeceğim işte. GTA 5, sonra Fortnite, The Forest çekebilirim. Onu oyun kanalımıza da çekebiliriz. Oyun kanalımızı da takip edin yani. O videolarda ben varım. Yani bunu da takip edin. Lütfen rica ediyorum. Takip edenler adamdır. Gerileri de adamdır. Diğerleri de bilmiyorum. İşte ben niye boş yaptım? Ben niye boş yaptım? Ben niye boş yaptım? Arkadaşlar çok beleşçiyim değil mi? Bu arkadaşlar siz de böyle Craft Rise oynuyorsunuz. Adınızı bana yorumlarda yazın. Adınızı beraber oynarız. Yani Discord'unuz varsa Discord'unuzu da yazın. Yani bunları söyleyeyim yani ben. Bunları at ya, gereksiz gereksiz. Adam gelir diye korkuyorum. Korumaları attıysam görmüyorum, direkt atıyorum, uğraşamam. Ha, olta varmış. Tamam. Arkadaşlar böyle daha çok videolar gelecek. Ama Minecraft, bu son Minecraft videomuz olabilir. Ama son demeyeyim, yani ara ara çekerim. Yani bir ayda 2 video falan. Arkadaşlar biz de 100 abone ulaşmıştık. Şimdi düştüm ben de abonem. 89'a düştü. Lan nasıl düştüm ben ya? Ben niye biraz kötü oynuyorum? Birisi var mı, onunla oynayalım. Kaan falan yok. Tamam. Şöyle bir hareket yapacağım arkadaşlar ben sizin için. Fırlatıcıyı al be. Şöyle değişik bir şey deneyeceğim. Kılıç çıksın. 2 dakikalığına bir kılıç çıksın. Yan base atlayacağım. Ama kılıç verme. Ha, kılıç verdi. Chest'im var mı? Hayır. Atlıyorum arkadaşlar. Bu adam da bana atlayacak lan. Ben atlayacaktım sana. Ben bekle alışamadım ya. Videoda direkt ben de video çekiyorum. İlk önce biraz elim ısınsaydı öyle çekiyordum. Geçen 5 maç arda arda girdim, hepsini win aldım. Yani arası da böyle yani yanlışlıkla yaptım. Neyse. Aa, büyülü şey attım.
Geldi geri. Ama bu ne oğlum ya? Kılıç çıkmadı. Ya da. Bu arada hile kullanmıyorum. Söyleyeyim. Zaten vuruşlarından belli, baksana. Zaten ben yeni mouse alacağım arkadaşlar. Ben bunu vuramıyorum. Yani yeni mouse alacağım. Ne zaman alırım bilmiyorum. Yani bir 5, 4, 3, 3, 3 <laughs> saydım. 3-4 günde falan alırım. Ha, blok makrosu açabilirim belki. Çünkü onu çok kişi kullanıyor, ne olacak? Oğlum şöyle ben de. Ha, bunun adam mı alınır ya? Salak, harbi salak. Ha oğlum kılıç var mı? Aa, kılıç çıktı lan, iyi ki bakmışım buraya. Ama çok da iyi değil. Ha, 1 vs 1 kaldım. Adam nerede? Ha, şu mu? Selam. Lan! Korktum. Lan. Abi ben oynayamıyorum ya. Allah Allah. Arkadaşlar videoları başlığa ne koysam lan? Skywars oynuyor, Skywars'u mu koysam yoksa bizim yani aynen Skywars koyarım. Zaten ilk önce o kanalımızı başta koydum çünkü siz benim videoların sonunu izlemiyorsunuz. Yani izlenmiyor. İzlenmiyor. <laughs> İzlenmiyor. Diyorum mal mal videolarım var, onlar izleniyor. Çıldırıyorum ya. Arkadaşlar silmek istiyorum o videoyu, silemiyorum. Zaten YouTube yeter, bıktım YouTube. YouTube bu videoyu izliyorsan sana laf atmadım yani. Telif atmasan Allah'ım ya, çıldıracağım ya. Abi ben muhafız alacağım ya. Bana set falan çıkmıyor. En azından demir kılıç falan veriyor. Bak şimdi set verir bak. Bak set veriyor şimdi de ya. Ha, tamam. Oyun set istediğimde vermezsin. İstemediğimde verirsin. Arkadaşlar izlenmem az ya bu arada. 89 abonede 50 falan izleniyor. Arkadaşlar burada bizim Erkut bizim edit adamı. Editçi Erkut. O çok iyi edit yapıyor. Yani arkadaşlar Erkut'un kanalına abone olun. Adı TRhan. Onunkini de unutmazsam açıklamaya koyarım. Burak'ınkini de olun. Kaan'ınkini de olun. Herkesinkini olun. Bana kim sıktı lan? Ben elim okçu. Bütün herkes olun ya. Sadece bana olmayın. Herkes olun.
Onu da açık unutmazsam onu da açıklamaya koyarım. Açıklama ben koymayı denedim, olmuyor. Yani bağlantıyı kopyala diyorum. Sonra yapıştır diyorum. CTRL C olmuyor. Telefondan denerim bir dahakine. Arkadaşlar hareketi izler misiniz? Şu saniyeyi durdurup ateş topuyla hareketlerimi çok seviyorsunuz. Bak bu ateş topuyla hareketimi sevenlere gelsin. Ya dur, sizin için değişik bir şey yapayım mı? Düş lan. Düşmedi ya. Zaten hareket zıplayacaktım aslında da. Okçu çıkardı. Selamünaleyküm. Arkadaşlar burada makro yok. Vuruşlarından görebilirsiniz. Adam makro. Adam makro lan. Abi herkes makro mu olur ya? Kötü oynuyorum ben biraz. Neyse kötüleşim. Of. Aha ne arkadaşlar direkt atıyorum. Direkt atıyorum artık adam alıyor. Bu adam ortaya gidiyor ama. Ben de şöyle yaparım ya. Uğraştırmayayım diye. Lan. Sıksam sıkamıyorum. Lan. Ben bir tane sıktım. Yakma. Aa, salak kendi de yandı mal. Abi nasıl anladım, çıldıracağım, harbi çıldıracağım ya. Ama ben niye bugün kötü oynuyorum? Bekle, ben bir win almam lazım yoksa hiçbir videoda win alamıyorum ben. Bak normalde video çekmeyken iyi oynarım. Şimdi bok gibi oynuyorum. YouTube telif atma. Lütfen YouTube zaten benim hiç videomu telif atmamış. Baktım ben de. Hiçbir videomda telif yok. O yüzden YouTube sağ ol. Seni seviyorum. Sen adamsın. Sen kralsın. Sen adamın dibisin. Bizim Kuralsız TV'de telif atıyorsun. Ayıpsın orada. Şimdi sana ayıpsın dedim diye buraya telif atarsan ayıpsın. Telif atma yani. Arkadaşlar facecam bakmıyorum. Dur facecam bakayım. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kuralsızlar TV'ye abone olup pardon. Kuralsızlar TV'ye abone olup like atmayı unutmayın. Kuralsızlar Gaming'e abone olup like atmayı unutmayın lütfen. 2 saniyenizi alır. Oha! YouTuber mu lan bunlar? Ya ben de şey mi açık ya?
Şey ne ya? Kapatır. Oha beleşçi. Ben bunu yerim. Oltası var. Abi ben bu adama gitsem. Orada da bu adam ya. Oğlum orada çok şey var. Bismillah. Abi olta var ama olta var. Tükürürüm oltana senin ha. Gidiyorum. Yeter abi. Sinirlendim ben. Neyse yanıma bir adam aldım da. Bu arada beni arkadaş ekleyebilirsin. Adım Furkan. M ile. Bak Furkan N ile değil M ile. Bak M ile. M ile M ile. Bak M bak şu adım. Bak. Gerizekalı adam. Beyinsiz mal. Özürlü gerizekalı. Al mal öl. Gerizekalı. Gerizekalı. Ay. Ben bir öleyim. Ben her türlü öldüm ki. Aha salak. Harbi salak. Gelme. Salak abi bu adam harbi salak. Bu adamı alırsam ben proyum. Çok mal lan bu. Bekle o bana buradan vurursa. Düş. Abi benim de canı az, onun da canı az. Abi. Aha YouTuber geldi lan benim yanıma. Ha, kesin çakmadır da neyse. Kim lan bu? Neyse sana ne. Kim iyi oynadı belli olur. Düşüreyim ben onu. Tamam git. Neyse düşürmeyeyim belki iyidir. İyi oynuyordur. Ama ulti atıyor. Bana bir şey ver lan. Alayım. Ortaya mı gideceğiz? Adam. Arkadaşlar size bir hareket yapayım mı? Ya salak sen yapma ben yapacaktım ya. Alabildim mi? Salak düştüm mal. Arkadaşlar ben de size şey yaparım. Abi. Bu video rezalet ya. Bu harbi rezalet. Bu videoyu izlemeyebilirsiniz. Çok izleyin.
İzleyin ama çok güzel video değil, onu biliyorum. Çok güzel video olmadığını biliyorum. Özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Minecraft videosu bir daha çekmeyeceğim. Olacak. Çekmeyeceğim niye diyorum ya. Çekeceğim ama çok sonra. Bayağı sonra yani. Bayağı bayağı sonra. Sonra ne olur? Fortnite şey falan çekeyim abi artık. Minecraft yeter lan. Yeter lan. Bu arada yorumlarda yazarsınız Minecraft nasıl yüklenir videosu çekebilirim. Söyleyeyim ama. Eren'e ben indirdim mesela. Bu video Erkut, sen bu videoyu izliyorsan Furkan adamsın yaz yorumlara. Çünkü senin kanalını söyledim. Normalde söylemezdim. Burak sen de izliyorsan Furkan adamsın yaz. Senin kanalın da. Eğer adamsın yazarsanız siz de adamsınız. Zaten adamsın. Ben niye şimdi boş yaptım az önce? Yani kısa bir boş. Kaan'ın kanalına da abone olun zaten. Kaan seninkini söylemedim. Yani söylememiş olma o. Ben niye konuşamıyorum lan bugün? Ben niye konuşamıyorum? Ben niye konuşamıyorum bugün? Ben niye konuşamıyorum bugün? Ben niye konuşamıyorum bugün? Ha team, ha team. Al bak team. Bak bak bak, gördün mü team'i? Salağa bak. Tamam abi sana demedim. Sen mega VIP'sin. Tamam, bizim gerizekalı mal ölmüş. Bir videoda win alsam. Aldım aslında. Bir videoda Bed Wars'ta win almış. İzledim. Yani bir videoda ama. Ben bunlar kapışıyor. Aynen kapışın. Peki bunlar kapışsın. Gel gel ben seni arkalayayım. Gel gel, bittin sen, bittin. Sen bittin bebeğim. Sen bittin koçum. Al sen öldün. Sen öldün. Sen zaten tehlikeliydin. Bilerek ilk seni aldım. Senden biraz korktum diyebilirim. Şurada bir adam var. Değil mi? Aynen. Daha 5 kişi var ya. Oha. Oha, canım çok az. Ne yapıyorum ben? Hayır. Hayır. Tut. Lütfen tut. Adam olun lan. Geri zekalı mallar. Ha, mal. Ne oldu lan? Dur, dur, dur.
Hayır. Oha. Oha. Mükemmel hareket yaptım. Güzeldi. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Kuralsızlar TV kanalına abone olmayı, Kuralsızlar Gaming kanalına abone olmayı unutmayın. Kaan alt çizgi TR kanalı, TR Han kanalı, Buro Burak, Buro alt çizgi Burak 18 kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.